Değerli seyircilerimiz, şimdi sizleri çok özel bir mekana davet ediyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuza devam ediyoruz ve bugün Balıkesir merkezdeyiz. Yılmaz Ülgen Otomotiv'in konuğu olduk. Yanımızda firma sahibi Yiğit Ok var. Merhaba Yiğit Bey, nasılsınız?
Merhabalar. Teşekkürler, sağ olun sizler.
Çok teşekkür ederiz. Yılmaz Ülgen Otomotiv kaç yılında kuruldu ve faaliyete geçti, sizden dinleyebilir miyiz?
Firmamız Mermerler Holding'in Türkiye distribütörlüğü olduğu Çin otomotiv sektörünün devi Chery marka araçların yetkili servisi olmakla birlikte TSE 12047 belgeli servisimizde eğitimli ve tecrübeli kadrosuyla özel servis olarak da her marka ve model otomobile hizmet veriyoruz.
Yani burada hem otomotiv satışı yapıyorsunuz hem de servis veriyorsunuz.
Evet, hem servisimiz var hem showroom'umuz mevcut.
Yiğit Bey, farklı marka otomobillerin de servis hizmetini yapıyorsunuz, değil mi?
Evet.
Müşteri servise hizmet almak için girdiği zaman nelerle karşılaşıyor?
Şimdi şöyle, ilk önce müşteri girdiği zaman içeriye servis danışmanımız tarafından karşılanıyor. Servis danışmanımız müşterinin sorunlarını ilk önce not ettikten sonra ustamızı çağırıyor. Ustamız aracı incelerken müşterimizi bekleme odasına alıyoruz. İkramlarımızı yapıyoruz orada. O beklerken ustamız arabayı inceliyor. Şikayetleri özellikle üstünde durarak. Ondan sonra aracın bir genel bir kontrolünü yaptıktan sonra araçla ilgili eğer başka bir sorun varsa onları müşterimize iletiyoruz. Eğer yapılmasını istiyorsa onların da tamirini sağlıyoruz. Ondan sonra aracımızı alt kata alıp yıkamasını yaptıktan sonra müşterimize aracını teslim ediyoruz.
Peki özel servis hizmetleriniz de var mı?
Tabii özel servisimizde boya, kaporta, mekanik, elektrik gibi rot balans gibi hizmetlerimiz de mevcut.
Yiğit Bey, Balıkesir'de birçok otomotiv firması var. Müşterileriniz neden sizi tercih ediyorlar? Diğer firmalardan sizi ayıran özellikler nelerdir?
Müşterilerimizin bizi tercih etme sebebi öncelikle işçiliğimiz. Gerçekten çok yetenekli, çok kabiliyetli ustalarımız şu anda firmamızda mevcut. Ustalarımızın işçiliği olsun, hızı olsun müşterilerimizin en çok hoşuna giden bölümler bunlar. Hem iyi hizmet hem hızlı hizmet.
Yiğit Bey, müşterileriniz size nasıl ulaşabilirler?
Müşterilerimiz bize telefon numaralarımızdan ulaşabilirler. Yerimiz İzmir yolu 4. kilometre Çayırhisar mevkiide bulunmaktadır. Ayrıca 7/24 yol yardım hizmetimiz de mevcuttur. Çekici yol yardım için 7/24 bize ulaşabilirler.
Yani yolda arıza yapan arabalara hizmet veriyorsunuz, değil mi?
Tabii ki. Evet.
Peki genç bir işletmeci olarak Yiğit Bey, ileriki yıllardaki hedefleriniz ve amaçlarınız nelerdir?
Yılmaz Ülgen ismini otomotiv sektöründe bir marka haline getirmek ve kurumsallaştırmayı hedefliyoruz.
Yiğit Bey, son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Tüm Balıkesir halkını servisimize bekleriz.
Biz de çok teşekkür ediyoruz bizi konuk ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Ve başarılarınızın da katlanarak devamını diliyoruz Yiğit Bey.
Çok sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Yılmaz Ülgen Otomotiv'den aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor.